Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda birbirinden ilginç tam yüz bilgi var. Bakalım videonun sonunda kaç tanesi aklınızda kalacak. Hazırsanız bilgi maratonumuz başlıyor. Bir salyangozun dünyanın etrafında bir tur atması dört bin beş yüz yetmiş beş yıl sürer. İnsanlar derin uykudayken koku alamaz. Uykuya dalma aşamasında ve uyanmaya yakın koku almak mümkün. Ama derin uyku aşamasında koku alma duyusu devre dışı kalır. Bir yıldırımın yarattığı enerjiyle yüz bin adet ekmek kızartılabilir. Filler parmak uçlarına basarak yürür çünkü ayaklarının arka kısmında kemik yoktur. Bu bölge sadece yağdan oluşur. Çinlilerin ve Japonların gözleri aslında çekik değildir. Göz kapaklarının ikinci kıvrımı gözlerinin üstüne daha fazla inmiş haldedir. Bu da gözlerinin daha dar yani çekik gibi görünmesine neden olur. Bir çay kaşığı bal on iki arının hayatları boyunca ürettiği bala eşittir. Dünyanın çekirdeğindeki sıcaklık beş bin yedi yüz santigrat derecedir ki bu da güneşin yüzeyindeki sıcaklıkla aynıdır. İnsanların parmak izi gibi her köpeğin burun izi de farklıdır. Bir başka deyişle burun izi o köpeğe özeldir. Soğuk bir odada uyuyanların kabus görme ihtimali daha yüksektir. Kediler tatlı tadı alamaz. Yani hoşlarına gider diye boşuna şeker vermeyin. Güneş sisteminin en yüksek dağı Mars'tadır. yirmi iki kilometre yüksekliğindeki Olimpos Dağı dünyanın en yüksek dağı olan Everest'ten üç kat yüksektir. İnsan beyni bir saniyede on bir milyon bilgi parçacığını algılar. Ancak bunların yüzde altmışını dikkate almaz. Ağlarken burnumuz akar. Çünkü gözyaşlarının bir kısmı dışarı bir kısmı da içeri yani burnun boşluğuna gider. Basenji cinsi köpekler dünyadaki tek havlayamayan köpeklerdir. Dünyada bayrağı dörtgen şeklinde olmayan tek ülke Nepal'dir. Araştırmalara göre bir ailede ilk doğan çocuğun I Q'su yani zeka seviyesi kardeşlerinden daha yüksek oluyor. Kurşun kalemle elinizi hiç kaldırmadan bir çizgi çizebilseniz kalem bittiğinde çizginin elli beş kilometre uzunluğunda olduğunu görürsünüz. Kalabalık bir havuzda bir saat yüzdüğünüzde yarım litre kadar insan idrarı yutarsınız. Çenemiz tüm dişlerimizi kırabilecek kadar güçlüdür. Tabii beyin buna asla izin vermez. Bulunan fosillere göre köpekler otuz beş bin yıl önce evcilleştirildi. Yani otuz beş bin yıldır insanlarla köpekler bir arada yaşıyor. Tabii ilk evcilleşen köpeklerin bugünkülerle ilgisi yoktu. Bazı bilim insanlarına göre köpeklerin atası Güney Asya kurdu. Dünyanın en zehirli yirmi beş yılanının yirmi tanesi Avustralya'da yaşamaktadır. Burnunuzu iyi bir şekilde tıkayıp yerseniz elma ile patatesin tadı aynı gelir. Bir Nisan şakalarına Nisan balığı denmesinin sebebi güneşin Mart ayının sonlarında balık burcundan çıkıyor olmasıdır. Romalılar ezilmiş fare beyinlerini diş macunu olarak kullanıyordu. Beynimiz bir sesin diğer bir sesten farklı olduğunu anlama işlemini saniyenin milyonda biri sürede yapar. Kuşlar deyince aklımıza yuva gelir ama tüm papağan türleri arasında sadece tek bir tür yuva yapar. Ayda da yer çekimi vardır ama dünyanın altıda biri kadardır. Erkeklerin kalbi dakikada ortalama yetmiş kez, kadınların kalbi ise yetmiş sekiz kez atar. Bir kuş kafamıza pislediğinde bu genellikle kakası değil çişidir. Kuş çişinde suda çözülmeyen ürik asit olduğundan çişleri insanlar gibi sıvı değildir. Bir kelimenin veya cümlenin tersten de aynı şekilde okunabilmesine palindrom denir. Bunlara birkaç örnek verelim. Mesela Ayşen ıslak kalsın eşya. Kelimeler farklı gibi olsa da tersten de aynı şekilde okunabiliyor.
Buna birkaç örnek daha verelim. Nine son işin o senin. Kasayla bal yasak. At sahibi gibi hasta. Nuri Bey'e bir un. En hızlı uzayan tırnak orta parmağımızın tırnağıdır. Fıstık dinamit yapımında kullanılır. Çünkü fıstıkta bulunan bir yağ dinamite patlama özelliğini veren nitrogliserinin ana maddesidir. Gözyaşında lisozim adında bir enzim var ve bu enzim bakterilerin yüzde doksan beşini öldürme özelliğine sahip. Köpekler ortalama yüz altmış kelimeye kadar öğrenebiliyor. Ancak bu sayı hangi ırka ait olduğuna göre farklılık gösterir. En akıllı köpek türü olarak kabul edilen Border Collie cinsi köpeklerin iki yüzün üzerinde kelimeyi anladıkları belirlenmiştir. Bu da iki yaşındaki bir çocuğun kelime kapasitesine eşittir. Bir örümceği kızarttığınızda tadı fındığa benzer. Arabanızla yüz kilometre hızla Ay'a doğru giderseniz altmış gün sonra Ay'a ulaşabilirsiniz. Gümüş en fazla yansıtma özelliği olan metaldir. Bu nedenle ayna, mikroskop ve teleskop yapımında kullanılır. Dünyadaki en uzun ulusal marş Yunanistan'a aittir. Tamamı yüz elli sekiz kıtadan oluşur. Fakat söylenen kısmı zamanla önce dörde sonra da iki kıtaya düşürüldü. Bizim İstiklal Marşımızsa malum on kıtadan oluşuyor. Ancak son bölümü dört satır yerine beş satır olduğundan bazı edebiyatçılara göre İstiklal Marşımız dokuz kıta ve bir bent. Bent ne diyeceksiniz? Şiirde ikinin üzerinde bütünlük oluşturan dizelere bent deniyor. İnsan vücudundaki en hızlı kas göz kırpmamızı sağlayan kastır. Bir öpüşmede öpüştüğünüz insanla kırk bin parazit ve iki yüz elli çeşit bakteri değiş tokuş edersiniz. Vücudumuzdaki suyun yüzde beşini kaybettiğimizde görme duyusunda azalma başlar. yüzde on ikisini kaybetmekse ölümcüldür. Duvarları mavi bir odada çalışmak daha iyi konsantre olmanızı sağlar. Dünyanın en çok söylenen şarkısı olan Happy Birthday to You şarkısının orijinali bin sekiz yüz doksan üç yılında Amerikalı iki kız kardeşin bestelediği Good Morning to All'dur. Yani herkese günaydın. Good Morning to All melodisine kimin Happy Birthday to You sözlerini yazdığı tam olarak bilinmiyor. Ancak şu an Happy Birthday to You şarkısının telif hakları Warner Chappell adındaki Amerikalı bir şirkete ait. Şarkıyı ticari amaçla kullanan herkes bu firmaya para ödemek zorunda. Happy Birthday to You için Türkiye'de de benzer bir durum geçerli. Müzisyen İlham Gencer bu ünlü şarkıya Türkçe söz yazarak İyi ki doğdun haline getirdi ve telif haklarını aldı. Örneğin İyi ki doğdun şarkısı Issız Adam'da kullanılınca filmin yapımcılarına telif davası açılmıştı. Atatürk isminde bir çiçek vardır. Rivayete göre atamız çok seviyor diye bu ismi koymuşlar. Bir başka iddiaya göre ise Meksika kökenli çiçeği Türkiye'de yetiştiren bitki bilimciler çiçeğe Atatürk ismini verdi. Ünlü ressam Van Gogh sanılanın aksine kulağının tamamını değil sadece kulak memesinin bir kısmını kesmişti. İnsan vücudunda yaklaşık beş buçuk litre kan bulunur. Bu kan kalp sayesinde vücutta dakikada üç tur atar. Köpeklerde utanma duygusu yoktur. Mutfaktaki köfteleri kimseden habersiz mideye indirirken yakalarsanız sakın utanmasını beklemeyin. Araştırmalara göre altı saatten az uyumak ve dokuz saatten fazla uyumak yaşam sürenizi kısaltır. İdeal uyku süresi altı yedi saattir. Masanızda, mutfak lavabonuzda, restoranlardaki menülerde, para çektiğiniz A T M'lerin tuşlarında ve hatta cep telefonunuzda tuvalet klozetinden daha fazla bakteri bulunur. Sürpriz yumurtayı Kinder firmasının bulduğu sanılır ama bu doğru değil. Kinder sürpriz yumurtayı bin dokuz yüz yetmiş üçte üretmeye başladı.
Sürpriz yumurta konseptini bin dokuz yüz altmış iki yılında Arjantinli bir şirket buldu. Üzüm gibi kivi de bağlarda yetişir ve tıpkı üzüm gibi toplanır. İnsan bir şeyi yutarken aynı anda nefes alamayan tek memelidir. Bir araba size önden çarpıyorsa zıplayın. Bunu yapmak alacağınız darbeyi azaltır. Noel Baba'ya kaynaklık eden Hristiyan Aziz Sen Nikola'nın doğduğu yer Antalya yakınlarındaki Demre ilçesidir. Burada Noel Baba adında bir kilise bulunmaktadır. Eğer çok miktarda havuç yerseniz derinizin rengi turuncumsu olur. Bunun nedeni havucun karoten içermesidir. Renk değişikliği öncelikle de burunda başlar. Bir Eskimo bebeği nezle olduğunda annesi çocuğun burnundaki sümükleri ağzıyla çekerek temizler. Dalmaçyalılar beyaz doğarlar. Vücutlarındaki benekler zamanla oluşur. Ortalama Türk erkeğinin boyu bir metre yetmiş iki santim, kilosu ise yetmiş beş kilo sekiz yüz gramdır. Dünyadaki en yaygın göz rengi kahverengidir. Kahverengi gözlerin orijinali ise aslında mavidir. Melanin pigmenti fazla olduğunda göz maviden kahverengiye dönüşür. İstanbul'da yaşayanların yüzde altmış beşinin evi Avrupa kıtasında, yüzde otuz beşinin evi Asya kıtasındadır. I B M firması bin dokuz yüz doksan üç yılında ilk dokunmatik ekranlı telefonu üretti. Hatta içinde e-mail programı bile vardı. Dünyadaki tüm sular sekiz yüz trilyon olimpik yüzme havuzunu dolduracak kadardır. Kedilerin kalbi insanlardan iki kat hızlı atar. Istakozlar yaşlanmazlar ve bu nedenle de doğal bir şekilde ölmezler. Ölümleri mutlaka bir başka canlının elinden olur. Karaköy ile Beyoğlu arasındaki tünel dünyanın ikinci yeraltı metrosudur. İlki bin sekiz yüz altmış üçte inşa edilen Londra metrosudur. İnsanoğlu son dört bin yıldır var olanlar dışında bir hayvan evcilleştiremedi. Meksika'da hapisten kaçmanın cezası yoktur. Bunu yapmanın insan doğasından geldiği ve bu nedenle de normal olduğu kabul edilir. Kaçanlar yakalandığında üstüne ek bir ceza gelmeden eski cezalarını çekmeye devam ederler. Bir salyangoz üç yıl uyuyabilir. Ayda bugüne kadar on iki kişi yürüdü. on ikisi de Amerikalıydı ve on ikisi de erkekti. Penguenlerin gözleri suyun altında suyun üstüne kıyasla daha iyi görür. Bir insan hiç yemek yemeden yirmi gün yaşayabilir. Ancak su içmeden, daha doğrusu sıvı almadan sadece iki gün yaşayabiliriz. Yeryüzünde yaşayan en büyük organizma Amerika'daki bir ulusal parkta varlığını sürdüren bal mantarıdır. sekiz yüz doksan hektar büyüklüğünde olan bu mantar ağaçların üzerine yapışarak yaşıyor. Çin daması oyununu Çinliler değil Almanlar icat etti. bin dokuz yüz otuz ile bin dokuz yüz altmış sekiz yılları arasındaki Hollywood filmlerinde tüm öpüşmeler ayakta veya oturarak yapılırdı. Çünkü yatar pozisyonda öpüşme göstermek yasaktı. Kelebekler de sivrisinekler gibi kan emmekten hoşlanır. Ama sivriler kadar çevik olmadıkları için olsa gerek bu özelliklerini insanlarda kullanamıyorlar. Bugün iki dakikada çekilen fotoğraf sayısı on dokuzuncu yüzyılda tüm insanların çektiği fotoğraf sayısından daha fazla. Ekmek buzdolabına konduğunda oda sıcaklığına kıyasla altı kat daha hızlı bayatlar. Albert Einstein, Charles Darwin ve Saddam Hüseyin'in ortak özelliği kuzenleriyle evlenmiş olmalarıdır. Köpekler cinsine göre insandan on bin kezle yüz bin kez arasında daha iyi koku alır. Balık pulu ruj yapımında kullanılan temel maddelerden biridir. Dünyadaki tüm sular yeryüzüne yayılsaydı şu an üç bin yedi yüz metre derinliğinde suda yaşıyor olurduk. Türkiye'ye yönelik yayın yapan ilk özel televizyon bin dokuz yüz doksan yılında kuruldu.
Türkiye'ye yönelik dedim çünkü yasalar izin vermediği için yayın Almanya'dan yapılıyordu. Televizyonun ismi Magic Box'tı. Kurucusuysa dönemin Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın oğlu Ahmet Özal'dı. Magic Box şu an Star Televizyon olarak hayatını sürdürüyor. Karınca yiyenler günde otuz beş bin karınca yer. Dünyanın en çok satan oyuncağı bizde sabır küpü veya zeka küpü de denilen Rubik küpüdür. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Macar bir profesör tarafından icat edilen küp aradan geçen sürede üç yüz elli milyon adetten fazla satıldı. Gözlerimizi dakikada ortalama on iki kez kırparız. Dolayısıyla sekiz saat uyuduğumuz bir gün gözümüzü on bin kez kırpmış oluruz. Brezilya'da Yılan Adası adıyla bilinen kırk üç hektar büyüklüğünde bir ada var. Bu adaya gitmek yasak. Çünkü bir metrekaresine beş yılan düşüyor. Üstelik adada tek bir yılan türü yaşıyor. Dünyanın en zehirli yılanlarından biri olarak kabul edilen altın mızrak başlı yılan. Venüs gezegeninde güneş batıdan doğar, doğudan batar. Kedinizi nereye bırakırsanız bırakın evi buluyorsa bunun nedeni zekası değil, beynindeki doğal pusuladır. Bu sayede yönünü kolayca bulur. Nil timsahları nefeslerini suyun altında iki saat kadar tutabilir. Tekrar edelim, su canlısı değiller ama nefeslerini iki saat tutabiliyorlar. Elma ve armut arsenik içerdiğinden bu meyveleri yemek bir köpeği öldürebilir. Ampullerin etrafında dört dönen gece kelebeklerini mutlaka görmüşsünüzdür. Bilim insanları ışığın gece kelebeklerine neden cazip geldiğini açıklayabilmiş değil. İlginç olansa güneş ışınlarına değil sadece insanlar tarafından yaratılan suni ışık kaynaklarına deli oluyorlar. Bir inci tanesini sirkenin içine koyarsanız erir. Su aygırlarının sütü pembedir. İstanbul'da bugüne kadar kaydedilen en yüksek sıcaklık kırk buçuk derece, en düşük sıcaklıksa eksi on altı derecedir. Coca-Cola Amerika Birleşik Devletleri dışında hızlı bir şekilde yaygınlaşmasını İkinci Dünya Savaşı'na borçlu. O dönemde Amerika askerleri dünyanın altmış farklı bölgesine dağıldı ve tabii onlara sürekli Coca-Cola gönderildi. Bu sayede de Coca-Cola o yıllarda dünya içeceği haline geldi. İlk kalp hücresi bebek dört haftalıkken atmaya başlar. İnanılması güç ama dünyanın en büyük canlısı olan mavi balinanın boğazı sadece bir batak büyüklüğündedir. Bu nedenle de küçük deniz canlılarıyla beslenir. Sıra video önerisinde. Yap Yap kanalımızda arkadaşlarımız motorlu testereyle şişe kapağı açma kapışması yaptı. Motorlu testereyle kapak açmak gerçekten çok havalı görünüyor. Tam şuraya tıklayarak izleyebilirsiniz. En yakın zamanda görüşmek üzere, hoşça kalın.